Evet.
Ha, düşündün mü?
Düşündüm, reddediyorum.
Nasıl ya?
Ben sürüyle falan uğraşamam hiç.
Sürü mü? Sürüm yok ki.
Uğraşamam. Ne yapacağım kurt olup?
Ne nasıl o kurt olup ne yapacaksın ya? Şu an ne yapıyorsun sen?
Geziyorum.
Kurt olunca da gezersin, daha çok gezersin.
Yok ya, ne gerek var?
Nasıl ne gerek var?
Gerek yok.
Nasıl yani? Zorlan şey yapayım. Kurt yapayım. Kadim Fener'le Prime'dan ikinci.
Niye?
Bilmiyorum. Kurt lazım.
Kurda mı ihtiyacım var?
Evet.
Aldığımız
Aylık 300 galyon maaş da vereceğim.
Almamız gerekiyor.
Yok.
500.
Yok.
Bak daha da çıkmam ha.
Yok yok.
Daha da çıkmam. Nasıl reddediyorsun ya? Tamam, kurt adam olma.
Efendim, daha yeni bir takastan aldınız ya.
Sekreter ol.
Sus.
Sekreter olup ne yapacağım?
Yani bana ulaşmaya çalışanları bana
Abi, madem biraz önce benim şeyimi aldı,
Gel
iletirsin.
raporumu aldı.
buraya. Buraya gel.
Ha, tamam, onu söylerim belki işte ya.
Beni daha yeni takastan aldınız ya efendim.
Onu söyler misin Baykuş'la? Tamam.
Ha.
Bundan sonra sekretersiniz o.
Öğrenciler.
Ya öldürecek gibi bakma, geç otur yerine ya. Alamam mı ya?
Şey olmuş, bozulmuş, şunu bir düzelteyim. Sonra derler ki eşi nasıl bir kadın?
Sıkma lan. Sıkma lan.
Eşi nasıl bir kadın derler.
Sıkma lan, sıkma lan. Şimdi sekreter dediğin cadı olur.
Aa,
Sen hayatında kaç kere erkek sekreter gördün ya?
yani ben sekreter hiç bakmadım.